Merhaba, Lezzet Durağı kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü lezzetli tarifimiz patatesli yağ mantısı. Malzeme detaylarını videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Uygun bir tenceremizi ocağımıza alalım. İçerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Üzerine bir adet orta boy ince kıyılmış kuru soğanımızı da ekleyerek hafiften rengi dönünceye kadar kavuralım. Kavrulan soğanlarımızın üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ve karabiberi de ekleyerek kavurmaya devam edelim. İyice kavrulan soğanlarımızın üzerine daha önceden haşlayıp güzelce ezmiş olduğumuz dört adet orta boy patateslerimizi ekliyoruz ve iyice karıştırmaya devam ediyoruz. İç harcımızın içerisine son olarak da ince kıyılmış maydanozlarımızı da ekleyerek güzelce harman edip ocağımızın altını kapatarak soğumaya bırakalım. Mantı hamurumuz için karıştırma kabımızın içerisine bir buçuk su bardağı ılık suyumuzu alalım ve içerisine bir paket kuru mayamızı da ekleyerek iyice karıştıralım. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra içerisine iki yemek kaşığı yoğurt ve iki yemek kaşığı zeytinyağımızı da ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Ve son olarak da içerisine bir adet yumurta ve bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave ederek bir miktar daha karıştırmaya devam edelim. Ve karışımımızın içerisine toplamda kontrollü bir şekilde altı su bardağı unumuzu da ekleyerek iyice karıştıralım. Unu ekledikçe ve yoğurma kıvamına gelinceye kadar çırpma teliyle karıştırmaya devam edelim. Çırpma teliyle karıştırmanın zor olacağı andan itibaren el ile yoğurmaya geçelim.
Hamurumuzu karıştırma kabımızın içerisinde iyice yoğurup kendini toparladıktan sonra uygun bir masamızın üzerine birazcık un serperek yoğurma işlemini masamızda devam edelim. Hamuru masada ne kadar özlü bir şekilde yoğurursanız hamurunuz bir o kadar güzel olacaktır. Yaklaşık on dakika kadar yoğuralım. on dakikadır güzelce yoğurmuş olduğumuz hamurumuzu mayalanması için ağzı kapaklı bir kabımızın içerisine alarak ve oda sıcaklığında yaklaşık bir saat kadar mayalanmaya bırakalım. bir saat sonucunda mayalanmış olan hamurumuz işte bu şekildedir. Şöyle kenarlarından toplayıp hafiften havasını alarak tekrardan tezgahımızın üzerine birazcık un serpip hamurumuzu tezgahımıza alalım. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine aldıktan sonra üç eşit parçada bezelere ayıralım. Daha az bir miktarda beze elde etmek istiyorsanız kullanmış olduğumuz malzemeleri azaltarak dilediğiniz azlıkta bezeleri oluşturabilirsiniz. Biz bu kullanmış olduğumuz malzeme ölçüleriyle yaklaşık görmüş olduğunuz gibi üç adet beze elde etmiş olduk. Almış olduğumuz bezelerimizi masamızın üzerinde oklava yardımıyla açalım. Açma işlemindeki dikkat etmeniz gereken en önemli husus ne çok ince ne de çok kalın olmasıdır. Normal bir Kayseri mantısından bir tık büyük ve bir tık kalın olmaktadır. Açma işleminden sonra eşit miktarda büyük kareler oluşturalım. Kare şeklinde kesmiş olduğumuz hamurlarımızın içerisine daha önceden hazırlamış olduğumuz patatesli iç harcımızdan bir çay kaşığı yardımıyla yeteri kadar koyalım. Ve hamurumuzun her köşesinden tutup diğer bir köşesine sıktırarak kavuşturalım. İşte şekilde görüldüğü gibi.
Ve mantılarımız artık kızartılmak için hazırlar. Ve son olarak da mantılarımızı kızgın yağımızın içerisinde her tarafı kızarana kadar pişirelim. Ve kızaran mantılarımızı uygun bir kabımızın içerisine alalım. Kızarmış olan mantılarımızın üzerine sos olarak iki yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı salçayla hazırlamış olduğumuz sosumuzu gezdirelim. Salçalı sosumuzdan sonra yine üzerine daha önce hazırlamış olduğumuz sarımsaklı yoğurdumuzu da gezdirerek servise hazır hale getirelim. Ve sonucunda Kayseri yöresine ait nefis mi nefis patatesli yağ mantısı servise hazır. Normalde bu mantının iç harcı kıymayla yapılmaktaydı ama biz patates tercih ettik. Bunu da buradan belirtmek istedik. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Bir sonraki lezzetli tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.